Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün full body bir antrenman videosuyla karşınızdayız. Videonun içeriği vücudumuzun bütün bölgelerinden bir hareket 4 set şeklinde olacak. Antrenman sonunda yaktığımız kaloriyi göstereceğiz. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler.
Sound production, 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 production.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 dakikadır ip atlıyorum ve 100, 102 kalori yakmışım. Bundan sonra şimdi ısınmak için antrenman bitti. Bundan sonra kendi antrenmanımıza, fonksiyonel egzersizlere geçiyoruz. Boom.
Already left race. I can run, find me in the dark place. Hold up, just wait a minute. Wasn't ready ever since I came in it. Never know what time is it. Stay steady, no more fucking way to it. Walking chains on like a slavery. Being conscious, what a bravery. I cannot trust nobody. Sleep tight, cause there's time for it. Passing through the life in the hard days. Underestimated that new age. My head down, cause that's full rage. Leave me alone for God's sake. Crisis back to back and we deal with it. If you got verse, stay true with it. Keep your mouth shut if you rule with it. Never know the pain, oh fuck that shit. In the maze, down there, and it goes sideways. Cause I got nightmares. All I see is no change. I cannot see, turn the lights off. Set this clock back where the time go. Realize fact, take your blindfold off. In the maze, down there, and it goes sideways. Cause I got nightmares. All I see is no change. I cannot see, turn the lights off. Set this clock back where the time go.
Bizden büyük bugün içindeki dışındaki kahveler hepsini ölüm. Tararken yüreğimizden kopan bu ateşi salarken tekrar ayağa kalkan pop değil oğlum rapim. Burada çıldıran beni gören seven değil.
Yobazlar dinlesin kanka. Seni yobazlar dinliyor kanka. Hayır.
Here's our Jordy.
Rhyme lab, bitch. Bitch. Yeah.
Geri gelir, Nemesis kilitlenir, nefesin kenetlenir. Ekibim denemeyin, yemeyiz çelik gibi. Çenemiz delik deşik, metalik gerileriz. Gene bize pileri deneriz.
Signs of words in my head, I'm busting up. From rags to riches, that's what we gon' hustle up. We give her fucking us, but really tussing up. Stop bragging, nigga, cause we used to buckle up. Hardly find a reason just to make me let it go.
Watch your step and the mission that you're standing for. Corner's gonna give no cuts if you're ready low. Turning into real rap, trying to keep it low. Dungeon in my head and it's dragging to the black hole. Tell me, motherfucker, why you breathing for the bankroll? You know bag is full of bricks just when we petrol. I've been telling all the time you ain't got no control of your life that you didn't choose. We talking about the facts that you can't refuse. Blaze it up when the Jordan gives you fucking booze. Don't know why we gonna act, we just keep.
Arkadaşlar 28 dakika 214 kalori. Yani bu daha hiçbir şey değil. Yaklaşık bir 50 dakikamız daha var. Nabzım 143.
Nefessiz kilitlenir, nefesin kenetlenir. Ekibim denemeyin, yemeyiz çelik çenemiz delik deşik, metalik gerileriz.
Arkadaşlar çok terlediğim için tişörtümü değiştirdim. Onu da göstereyim.
Gene bize bilenin deneriz. Problemli matris bu mançiz değil, adi otantik bir taktik. Bu rhyme bir dahi, o funky bir taklit. Vampir misali bu funky hip hop shit style festivali. Karanlık bir çağda hip hop primatlar ortada. Fenomenler clickbait'li akranlarımı oltalar. Algıyla pompa aynı baygın şarkı kopyala. Bravo beyler, artık berbatsınız pop kadar. Anlatayım sana şimdi sorun nedir? Neden lirik kalitesi geriledi? Yıllar boyu çalıştınız emek verip onu kukla yaptınız bu şizofreni. İyi çocuktu belki, oysa şimdi hepsi küstah. Ghetto Dream'i köleliğe dönüştürdü hızla. Karakteri küçüldükçe genişledi cüzdan. Bu yüzden artık onlar MC değil tüccar.
Sound production, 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 production.
Evet arkadaşlar, antrenmanımız bitti. Şu an yaklaşık 76 dakikada 602 kalori yakmışız. Şöyle göstereyim. Onun dışında bir de 10 dakika ısınmak için ip atladık. 100 kalori de öyle. Toplam 700 kalori yaktık. Ortalama nabzım 130 ile 140 arasındaydı. En yükseği de 165'i gördüm. Bu bahsetmiş olduğum gibi başlangıcın 2 veya 3 seviye üstü diyebiliriz. Ama bundan sonraki videolarda en başından beri başlayacağız. Buna göre video çekeceğiz. Beni takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın.
There's our Jordy.
Rhyme lab, bitch. Bitch. Yeah.
Geri gelir, Nemesis kilitlenir, nefesin kenetlenir. Ekibim denemeyin, yemeyiz çelik gibi. Çenemiz delik deşik, metalik gerileriz. Gene bize pileri deneriz.
Signs of words in my head, I'm busting up. From rags to riches, that's what we gon' hustle up. We keep her fucking us, but really tossing up. Stop bragging, nigga, cause we used to buckle up. Hardly find a reason just to make me let it go. Watch your step and the mission that you're standing for. Corner's gonna give no cuts if you're ready low. Turning into real rap, trying to keep it low. Dungeon in my head and it's dragging to the black hole. Tell me, motherfucker, why you breathing for the bankroll? You know bag is full of bricks just when we petrol. I've been telling all the time you ain't got no control of your life that you didn't choose. We talking about the facts that you can't refuse. Blaze it up when the Jordan gives you fucking booze. Don't know how we gonna act, we just give the rules. We just give the rules. No, you already know. You already know. Yeah. That's a rhyme lab. We gon' blast that shit.
Geri gelir, Nemesis kilitlenir, nefesin kenetlenir. Ekibim denemeyin, yemeyiz çelik gibi. Çenemiz delik deşik, metalik gerileriz. Gene bize pileri deneriz. Problemli matris bu mançiz değil adi. Otantik bir taktik bu rhyme lab bir dahi. O funky bir taklit, vampir misali bu funky hip hop shit. Style festivali, karanlık bir çağda hip hop primatlar ortada. Fenomenler clickbait'le akranlarımı oltalar. Algıyla pompa aynı baygın şarkı kopyala. Bravo beyler, artık berbatsınız pop kadar. Anlatayım sana şimdi sorun nedir? Neden lirik kalitesi geriledi? Yıllar boyu çalıştınız emek verip onu kukla yaptınız bu şizofreni. İyi çocuktu belki, oysa şimdi hepsi küstah. Ghetto Dream'i köleliğe dönüştürdü hızla. Karakteri küçüldükçe genişledi cüzdan. Bu yüzden artık onlar MC değil tüccar.